Рявкни на них.
Hmm. Ya biz bunu nereye koyuyorduk ya? Şu sepetin içine mi koyuyorduk? Yok yok, çok saçma oldu. Neresi, neresi? Aha buldum, işte burası. Yes.
Canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor. Evde bunalıyorum abi. Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor.
Nezle.
Evde canım sıkılıyor lan. Evde canım sıkılıyor.
Tamam. Tamam. Tamam.